Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflar coğrafya yeni ders kitabımızın 3. ünite özetini yapacağız. Konumuz doğal sistemler ve süreçler. Konumuzun öncelikle sevgili arkadaşlar iklimle alakası olduğunu hatırlayalım. Peki iklim neydi? Atmosferden sıcaklığa, rüzgarlardan yağış türlerine ve günümüzün en büyük sorunu olan işte küresel iklim değişikliğine kadar her şeyi bu videoda sizler için özetleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle hava durumuyla. Haberlerin öncesinde ya da sonrasında günlük ya da haftalık hava durumları verilir. Kimler? Meteorolojiden uydu görüntülerine bakarak tahmini hava raporları sunarlar. Dar bir alanda işte kısa süreli anlık, günlük hava olaylarına hava durumu deriz. Örneğin işte bugün yağmurlu, işte bugün dolu yağacak falan. İklimse klimatolojidir. Geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca işte 30 yıl, 40 yıl boyunca değişmeyen ortalama hava koşullarıdır. Örneğin Akdeniz ikliminde işte kar yağmaz, sıcak ve kurak bir iklimdir. Yani bu oranın iklimi oluşmuştur. Ancak ani olarak bir dolu yağış olabilir. İşte buna da hava durumu diyoruz. Burada unutmamamız gereken bir husus var. Hava durumu insanın giysisini, iklim ise insanın karakterini, kültürünü etkiliyor. İşte bugün soğuk olacak, bugün kalın giyiniriz. O nedir? Giysimizi etkiler. Ancak Karadeniz bölgesindeki, Doğu Anadolu bölgesindeki, işte İç Anadolu bölgesindeki insanların karakterini, kültürünü ise iklim etkiliyor diyebiliriz. Hava olayları belirli bir yer ve zamanda gerçekleşen işte sıcaklıktır, rüzgardır, nemdir, sis, yağış gibi hava koşullarına hava olayları diyoruz. Doğal ve beşeri sistemler üzerinde çok önemli etkileri olan hava olayları klimatoloji ve meteorolojinin inceleme alanına girmektedir ki meteoroloji de hava olaylarını ve bunları meydana getiren dinamik süreçleri, atmosfer ve yeryüzü arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalının ismidir. Klimatoloji de yer küreye ait iklim sisteminin bileşen ve değişkenlerini inceleyen bölümüdür. Ekranda bakın, meteoroloji ve klimatolojinin inceleme alanı olan tüm hava olayları atmosferde gerçekleşir. Yeryüzündeki tüm yaşam biçimleri için vazgeçilmez bir ortam olan atmosferde havada asılı halde bulunan işte su damlacıkları, buz kristalleri, toz tanecikleri gibi sıvı ve katı tanecikleri içeren gaz karışımlarından oluşur. Piramidimiz var atmosfer bileşeninde %8 azot, %1 oksijen diyoruz. Atmosferin özellikleri neydi? İşte hava olaylarının meydana gelmesini sağlıyor. Güneşten gelen zararlı ışınları emiyor. Meteorların büyük kütle olarak yeryüzüne düşmesini engelliyor. Dünyanın aşırı ısınması ve soğumasını engelliyor. Güneş ışınlarının dağılmasına neden oluyor. Böylece gölgede kalan yerlerin de aydınlanmasını sağlıyor. İşte içinde bulundurduğu gaz oranlarıyla da yaşam için en uygun koşullarını oluşturuyor atmosferimiz.
İklimin temel elemanları. Sıcaklıkla başlayalım. Sıcaklığın kaynağı değerli arkadaşlar nedir? Güneştir. Peki sıcaklığı etkileyen faktörler nelerdir dersek tabii ki güneş ışınlarının geliş açısı. İşte enlem, mesela ekvatordan kutba doğru sıcaklık azalıyor. Çünkü daha dar açıyla geliyor oraya. Günlük hareket, efendim eksen eğikliği, mevsimlerde yine buradan kaynaklanıyor. Evet, bu nedir? Ekvatordan dik, kutuplarda eğik geliyor. Enlem etkisi diyeceğiz. Yükselti, yani troposferde yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 santigrat derece azalıyor. Yerden yükseldikçe sıcaklığın azalması yüksekliktir. Nem ise nemin olduğu yer ne çok ısınıyor ne de çok soğuyor. Aşırı ısınmayı, soğumayı engelliyor. İşte buna denizsellik, karasallık deniyor. Bakı ise dağların güneşe dönük yamaçları daha sıcak oluyor. Güneşe bakmayan kısımlar ise tabii ki oraya göre biraz daha soğuk oluyor. Hava olayları, işte sıcak hava dalgası gelebilir, soğuk hava dalgası gelir. İşte sıcak hava Afrika'dan, soğuk hava Balkanlardan, işte fırtınalar olabilir, şiddetli yağışlar olur, kuraklık, bunların hepsine aşırı hava olayları denir. Bazen atmosferin dengesi bozuluyor, aşırı hava olayları yaşanıyor. Sıcak hava dalgaları, dondurucu soğuklar, fırtınalar, seller, kuraklıklar, bunlar günlük hayatı felç edebiliyor. O yüzden meteoroloji uyarı yapar, ya dışarı çıkmayın diye ya da işte dikkatli olun diye. İklim bir bölgedeki hava koşullarının uzun süreli ortalamalarının ve uç değerlerinin genel durumudur. Ekranda iklim sistemleri var. İşte sıcaklık, hava basıncı, iklimin değişkenleri, rüzgarlar, nemlilik, yağış. Bir de iklim bileşenleri var. Onlar da biyosfer, atmosfer, hidrosfer, kriyosfer, litosfer şeklinde. Bunları da unutmayalım. Şimdi iklim sadece havadan ibaret değil, bir sistemdir. O yüzden bileşenleri, az önce iklimin bileşenleri ekrana getirdik şu anda. Atmosfer, işte hidrosfer, su, kriyosfer, buzullar, litosfer, taş ve biyosfer de canlılar. Bunların hepsi birbiriyle etkileşim halindedir. O yüzden bunlara bileşenler ismi veriliyor. Bir de değişkenler vardır. Az önce saydık size. Değişkenlerde sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağıştır diye diğerleri de ekrana yansıttık. Dünyanın sıcaklık kuşakları, bakın ekvator bura, sıcak kuşak ekvatorun iki yanı. Bir uzakta ılıman kuşak, işte Türkiye'nin de yer aldığı kuşak. Ekvatorlara doğru da soğuk kuşaklar meydana geliyor.
İklim sistemi ise Türkiye'de sıcaklık dağılışını ekrana getirdik. Türkiye'de coğrafi koşullara bağlı olarak bölgeler arasında ortalama sıcaklık değerlerinde belirgin farklar gözüküyor. İşte sıcaklıklar enlemin etkisiyle güneyden kuzeye, işte yükseltinin etkisiyle de batıdan doğuya doğru azalıyor. Türkiye'nin sıcaklık haritası ekranımıza geldi. Rüzgar çeşitleri var. Yeryüzünde rüzgar oluşumu, işte çeşitli üzerinde basınç farkları, işte Coriolis kuvveti, Bergenskraft etkisi, sürtünme kuvveti etkili. İşte basınç merkezlerinin yönü ve genel atmosfer dolaşımı sonucunda ortaya çıkan rüzgarlarda sürekli, tropikal, mevsimlik ve yerel rüzgarlar olmak üzere 4 grupta inceliyoruz. Onu da ekrana yansıttık. Rüzgarlar estiği yere ve süreye göre gruplandırılıyor burada. İşte yıl boyu eserse alize, batı, kutup. Mevsimlik eserse işte onlar musonlar oluyor yaz ve kış yönlerine göre. Yerel eserse, günlük eserse mesela meltemler oluyor. Tropikal estiği zaman da okyanuslarda görülen yıkıcı rüzgarlar ki işte kasırgalar, tayfunlar meydana getirebiliyor. İklim türleri var. İşte sıcak iklimler, ılıman iklimler, soğuk iklimler. Bunlar dünyada iklim türlerinin belirlenmesinde genel olarak sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem, yağış gibi iklim elemanlarının uzun süreli ortalaması yine dikkate alınıyor ki sıcak iklimler ekvatoral, savan, çöl, muson olarak adlandırılıyor. Ilıman iklimler Akdeniz, ılıman okyanusal, ılıman karasal, step diğer adıyla sert karasal iklim. Soğuk iklimlerde tundra, kutup altı iklimi, kutup iklimi ve yüksek dağ iklimi, step iklimi şeklinde gruplandırılmış oluyor. Basınç ve rüzgarlar konumuz. Şimdi de basınç. Atmosferdeki gazların yere uyguladığı ağırlıklara basınç deniyor. Peki basınç neyle ölçülüyor? Tabii ki barometre ile. Alçak basınç, hava yükseliyor, bulut ve yağış oluşuyor. Bir yerde alçak basınç sistemi varsa havanın yükseldiği, bulutlar oluşuyor ve yağışın geleceği anlamına gelir. Yüksek basınçsa hava alçalıyor, hava açık ve güneşlidir. Yani orada asla yağış olmaz diyor. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay hava hareketleridir. Çeşitleri işte mesela sürekli olanlar alize batı rüzgarları, mevsimlik olan musonlar yerelde meltem rüzgarları şeklinde isimlendiriliyor. Nem ve yağış oluşumu. Şimdi nem havadaki su buharı. Sıcaklık arttıkça havanın nem taşıma kapasitesi doğal olarak artıyor. Havadaki su buharına nem diyoruz. İşte nem yükselip soğursa yağış olur ki 3 türü var. Birincisi yükselim. Yani ısınan hava yükseliyor, yağış bırakıyor. İç Anadolu'da 42. yağmurları ya da ekvatordaki yağmurlar buna örnek. Yamaç denizden gelen hava dağa çarpıyor, yükseliyor. İşte Karadeniz yağmurları da buna örnek. İşte Muson Asyası gibi. Bir de sıcak ve soğuk hava karşılaştığı zaman Akdeniz ve kış yağışları buna örnek. Bunu da unutmayın.
Cephe, frontal yani sıcak ve soğuk havanın karşılaşması. Üçüncüsü işte Akdeniz orta kuşakta ekrana gelen çarpışmalar meydana geliyor. Şimdi burada bu görsel yamaç yağışını çok güzel anlatıyor bize. Çünkü denizden gelen nemli hava dağ yamacı boyunca bakın yükseliyor. Değil mi? Bak şurada yükseliyor. Soğuyor ve yağış bırakıyor. Dolayısıyla dağın diğer tarafına ise kuru hava geçiyor. Buraya yağmur yağdı. Bak burası ise kupkuru kaldı. Şimdi de iklim tipleri, büyük iklim tipleri, makro klimaya bakalım. Burada dünyadaki büyük iklim tiplerini işte makro klimayı 3'e ayırarak inceleyeceğiz. Sıcak dediğimiz zaman sıcak, ekvatoral her mevsim yağışlı, çöl, yağış yok, savan, muson gibi. Burada ikincisi ılıman iklimler yani Akdeniz, okyanusal, karasal gibi. Akdeniz'de yazlar sıcak, kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Okyanusal olduğu zaman her mevsim yağışlı oluyor işte Karadeniz gibi. Karasal stepte ise yaz, kış sıcaklık farkı fazla. İşte İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi. Soğuk iklimler ise tundra, kutup, işte sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altında. Bizim ülkemizde tabii ki yer şekilleri çeşitli olduğundan dolayı iklim de çeşitli. Mesela kıyılarımızda Akdeniz ve Karadeniz iklimi gözüküyor. İç kesimlerimizde karasal step iklim hakimken diğer bölgelerde işte mevsimine göre değişiklik gösteriyor. Türkiye'nin ikliminde Akdeniz iklim kuşağında olduğunu unutmayacağız. Yer şekillerinin çeşitliliğinden dolayı. Kıyı Ege Akdeniz, Akdeniz iklimi makiler büyüyor bu yüzden. Karadeniz kıyılarında Karadeniz iklimi var, ormanlar var, sık ve gür. İç bölgelerde ise karasal iklim var, bozkır var, pek ormanlar yok iç bölgelerimizde. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de küresel iklim değişikliğine haberlerde sürekli duyuyorsunuz. İşte havalar artık sıcıyor, çölleşiyoruz. İşte kış gelmiyor, yağışlar olmuyor değil mi? En önemli konu aslında küresel iklim değişikliği. Neden peki küresel iklim değişikliği meydana gelmiş? Tabii ki birincisi insan faaliyetlerinden dolayı. Sanayide, ulaşımda, enerjide artan sera gazları var. Karbondioksit, metan gazı. Peki sonucundan ne oluyor? Buzullar eriyor kuzey ve güney kutbunda. Özellikle kuzey kutbu dünyanın sigortasıdır. Oradaki buzulların erimesi büyük tehlike. Deniz seviyesi yükseliyor. Aşırı hava olayları artıyor. İşte biyolojik çeşitlilik azalıyor. O yüzden fosil yakıt kullanımı, işte sanayideki, ulaşımdaki bunlara dikkat etmek gerekmekte küresel iklim değişiklikle mücadele için. Tarihi süreçte hava olaylarında, iklim sistemi bileşenlerinde çeşitli nedenlerle değişimler yaşanıyor. İklim özelliklerinde işte küresel çapta meydana gelen değişimlere küresel iklim değişikliği ismi veriliyor. Peki doğal faktörler işte ışınımsal etkenler, atmosferdeki sera gazlarının değişimi, tektonik hareketler oluyor. Beşeri yani insan faaliyetlerinde sanayi, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, ormanların yakılması, kesilmesi, ulaşım faaliyetlerinde kullanılan gazlar etkili oluyor.
Peki nedenlerini ekranda bir daha görüyorsunuz. En çok karbondioksitten dolayı özellikle şehirlerden, sanayilerden yansıyan tarım, sanayi, kentleşme, ulaşım, turizm, enerji üretimi gibi faaliyetler sera gazı salınımını artırarak işte küresel sıcaklık artışına neden olmaktadır. Sevgili arkadaşlar, son olarak sizler için maarif sistemine göre 5 tane soru, 5 tane cevap hazırladık. Hemen onları da yanıtlayalım. Bir dağın güney yamacındaki karların kuzey yamacına göre daha erken erimesi sıcaklığı etkileyen hangi faktörle açıklanır? Tabii ki bu bakıdır. Bakı etkisi. Yani Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için güney yamaçlar güneşi daha dik görüyor ve daha sıcak kalıyor diyeceğiz. İkinci sorumuz, alçak basınç alanlarında hava neden kapalı ve yağışlıdır? Çünkü alçak basınçta hava yükseltici hareket yapıyordu, değil mi? İşte yükselen havada soğuyor, içindeki nem yoğunlaşıyor ve yağmur olarak dünyamıza geri dönüyor diyeceğiz. Diğer sorumuz yükselti ve karasallıkla ilgili. Erzurum yüksektir ve nem azdır, ısıyı tutamaz. Antalya deniz kenarındadır ve nem ısı kaybını önler. Bunun sorusu da bu şekilde. Yükselti ve karasallıkla Erzurum'da kış aylarının Antalya'dan çok daha fazla soğuk geçmesinin temel sebebini sormuştuk. Cevabını yukarıda verdik. Neden? Çünkü Erzurum yüksektir, Antalya deniz kenarındadır, ısı kaybı azdır diyeceğiz. Şimdi diğer sorumuz da şu şekilde değerli arkadaşlar. Rüzgar frekans güllerine bakarak bir şehrin yer şekilleri hakkında nasıl yorum yapılabilir? Tabii ki rüzgarın en sık estiği çizgilerin en uzun olduğu yönler o bölgenin açık olduğunu, yani vadiler, boğazlar yönleridir. Kısa çizgiler dağlık, kapalı alanları gösterir diyebiliriz. Son sorumuzda küresel iklim değişikliği, iklim mültecisi kavramını nasıl ortaya çıkarmıştır? En önemli konumuz bu demiştik. Şimdi kuraklık yüzünden tarım yapılamaması, suların yükselip kıyıları basması ne yaptı? İnsanları zorunlu olarak göçe sevk etti. O yüzden iklim değişikliği şu anda dünyanın en büyük sorunu diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Doğal sistemleri de tamamlamış olduk. Bu özetler yazılılarda hayat kurtaracak. Sizler de e-akademi TV'ye abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, anlamadığımız yerleri eğer varsa anlatamadığımız, unuttuğumuz yerler muhakkak onları da kitabınızdan okumayı, yazmayı, not almayı unutmuyorsunuz. Hepinize bundan sonraki derslerinizde başarılar diliyoruz.